Bloke hesap mı yoksa garantör mü? Bana en çok sorulan sorulardan biri bu arkadaşlar. Şimdi ben ikisini de ayrı ayrı bilmeyenler için önce bir açıklayayım. Almanya'da üniversite öğrencisi olmak, burada üniversite okumak istiyorsanız vize alırken konsolosluk size diyor ki orada geçimini nasıl sağlayacaksın kardeşim? Sen de bunu onlara göstermen lazım. Bu da şu şekilde oluyor. Bloke hesap her ay şu anda iki bin yirmi dört yılı Eylül ayından sonra belirlenen fiyat dokuz yüz doksan iki euro aylık. Yani sen on iki ay boyunca dokuz yüz doksan iki euro olacak şekilde toplamda bir seferlik en başında on bir bin dokuz yüz dört euroyu bankaya yatırıyorsun. O da buraya geldiğin zaman dokuz yüz doksan iki euro olarak her ay sana yatırıyor bu parayı. Sen de burada o parayı harcıyorsun. Garantör ise şu şekilde, Almanya'da bir tanıdığınız varsa gidiyor yabancılar dairesine, diyor ki benim şu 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 tanıdığım, mesela Mert Yusuf Akan burada gelip üniversite okuyacak. Ben ona kefilim kardeşim. Buraya geldiğinde ben onun geçimini sağlayacağım diyor. Bu sadece kağıt üstünde zaten. Size herhangi bir para vermesine aslında gerek yok. Ama eğer ki garantör kullanacaksanız şunu unutmayın. Garantör belgesi çıkarmak için bazen süre çok uzun olabiliyor. Yabancılar dairesine sizin tanıdığınızın ne kadar erken başvurması sizin için o kadar iyi olur. Çünkü bu konuda biraz daha yavaşlar. Bunun biraz daha kağıt üstünde bir şey olduğunu, aslında garantör belgesi çıkaranların da hani gerçekten o parayı vermediğini bildikleri için biraz daha yavaş davranıyorlar diyebilirim. Bu yüzden ne kadar erken başvursanız o kadar iyi.